Niye bugün uyumadın?
Uyudum.
Uyumadın.
Uyudum.
Gülfem nerede?
Uyudu.
Uyudu mu?
Uyudu.
Ha. Sen neredesin? <laughs> Ne, nereye bindin? Sen nereye bindin?
Yok.
Sepete mi bindin? Anne nerede?
Anne.
Anne nerede? Bana bak, bana bak bir.
Şu. Nerede?
Sev hadi beni, sev hadi beni.
Size.
Sev beni.
Nerede?
Sev.
Anne.
Annem mi sevsin beni?
Şu.
Ablayı sev, fıstık yap hadi ablaya. Bir çekicim var. Kaça beşe vermem üçe vururum taşa. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Sen de söyle hadi, ellerim tombik tombik de.
Şimdi şuvuka
Dövmen gitti mi?
gitti.
<laughs> Yeniden alayım mı sana?
Aş.
Nereden alacağım?
Aş.
Nereden alayım? Marketten mi?
Gittik.
Markete mi gidelim?
Şu.
Tamam. Anne parayı bozdursun, gidelim markete. Tamam mı? Tamam mı? Hasan nerede de bir nerede de? Nerede de? Gıdı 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 gıdı.
Ben.
Tamam gideceğiz ama. Şok de, bir şok de. Şok de.
Şu.
Şoka mı gidelim?
Da.
Hı? Ne zaman gidelim?
Şa. Şa.
Orada mı şok?
Şa.
Evet, şarjda. Bak şarj. Bak orada. Bak buradan da bakabilirsin orada. Gıdı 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 gıdı. Hasan, ellerim tombik tombik de.
Gider.
Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Ay düşeceğim. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağır.